Her Telden kanaldan herkese merhaba. Bugün sizlere Fake Steam Key Script'inin kurulumunu anlatacağım. Script'in dosyalarını ben size videonun açıklama kısmında vereceğim. Biliyorsunuz ki ücretsiz Steam kod veren siteler çok, ancak hepsi sahte. Yani ben gerçek bir siteyle karşılaşmadım şu zamana kadar. Ama bu insanlar cidden reklamlardan çok para kaldırıyorlar. Tabii siz de bunu yapabilirsiniz. Şimdi hemen size kurulumunu göstereyim. İlk önce ücretsiz hosting veren bir siteye giriş yapıyoruz. Ben önceden de olduğu gibi Hostinger'ı tercih ediyorum. Yeni hesap diyoruz. Yeni hesap dedikten sonra ücretsiz seçiyoruz. Alan adınız varsa girebilirsiniz. Yoksa Hostinger'ın sağladığı ücretsizlerden birini seçin. Sunucu bölgesi Avrupa. Şifrenizi girin. Devam et deyin. Biraz bekliyoruz. Ben robot değilim'e tıklayın. Bizden bir güvenlik onayı isteyecek. Başka da yok herhalde. Tamam, onayladı. Şimdi sipariş ver diyelim. Bekliyoruz. Gördüğünüz gibi kurulum bekleniyor diyor. Sayfayı bir reset atalım. Gördüğünüz gibi kuruldu. Aktif yani. Hemen yönetelim bunu. Yönete tıklayalım. Şimdi aşağı inelim. Dosya yöneticisine girelim. Dosya yöneticisi 2'ye giriyoruz. Ya siz FileZilla ya da dosya yöneticisi birden de dosyaları da aktarabilirsiniz. Ancak ben dosya yöneticisi 2'yi tercih ediyorum. Daha kolay. Hosting'i ilk kurduğunuzda bu dosyalar kesinlikle gelir. Bunları silin. Onaylayın silmenizi. Sonra geri dönün. Ardından Fake Steam Key script'inin dosyalarını atalım.
Onayla diyelim. Gördüğünüz gibi yükleniyor. Yüklendikten sonra bize dosyaları sıralayacak gördüğünüz gibi. Tekrar evet'e basalım. Gördüğünüz gibi yüklendi. Şimdi geri dönelim. Gördüğünüz gibi dosyalar burada. Şimdi hemen bir veri tabanı oluşturalım. Şuradan. Şifrenizi de girin. Oluştur deyin. Biraz bekliyoruz. Gördüğünüz gibi kuruldu. Şifremiz burada. Şimdi hemen şu veri tabanı bilgilerini şuraya girelim. Index.php dosyasının en üst kısmında bizden veri tabanı bilgilerini istiyor. Buraya hemen girelim. Veri tabanı adı, veri tabanı kullanıcısı. Şuraya şifremizi giriyoruz. Az önce hangi şifreyi yazdıysak şuraya da MySQL Hostinger WebTR'yi yazalım. Ardından index.php'de birkaç ayar yapabilirsiniz. Sitenin başlığı olsun. Onları buradan kolaylıkla yapabilirsiniz. Veri tabanı bilgilerini girdikten sonra kaydete basalım. Şimdi phpMyAdmin'den SQL dosyasını yüklememiz gerekiyor. Hemen phpMyAdmin'den veri tabanını SQL dosyasını yükleyelim. phpMyAdmin'e şuradan giriş yaptıktan sonra içe aktar deyin. İçe aktar dedikten sonra dosya seç. Ve şu database SQL'i seçin ve git deyin. Gördüğünüz gibi phpMyAdmin SQL dosyamızı yükledik. Şimdi bir sitemize giriş yapalım. Bakalım kurulmuş mu? Tüm ayarlamaları bitirdik çünkü. Bir hata verdi sanırım. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, hata yok. Az önceki hata yazısı pek bir şey değil. Bunu gidiyor zaten. Şimdi sizin sitenize gelenler şuradan hemen bir referans kodu alacak. Bunu arkadaşlarına dağıtacak ve puan toplayacak. Ve puan topladıktan sonra şuradan istediği bir oyunu alacak. Ancak bunu açtıkları zaman şöyle bir şey çıkacak.
Size bir e-posta gönderecekler işte benim oyun kodumu verir misiniz diye. Siz onlara itibar etmeyeceksiniz tabii. Çünkü fake Steam Key siteleri cidden dolandırıcılık yapıyor. Yani o kadar puan topluyorsunuz, hiçbiri vermiyor. Ama reklamlardan çok para kazanıyorlar. Siz de bunu yapabilirsiniz. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Takıldığınız bir yer olursa kurulumda olsun, ayarlamalarda olsun, videonun yorum kısmında belirtebilirsiniz ya da sosyal medya hesaplarımıza mesaj atabilirsiniz. Ben size her türlü yardımı yaparım. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.